Burada buluşmak beni çok mutlu etti. Çünkü böyle güzel bir günde dua almak iyidir. Burada muhtemelen insanların, bizim insanımızın özellikle e, meskene olan, evine olan tutkusu e, büyüktür ve özeldir, kutsaldır. Dolayısıyla hem kandilinizi tebrik ediyorum hem de bu kandil gününde e, güzel yuvalarınız sizlere hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun. Değerli milletvekillerimiz, kıymetli il başkanlarımız, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, Trabzon Yomra'dan gelen kıymetli belediye başkanımız, değerli grup başkan vekillerimiz, muhtarlarımız, meclis üyesi arkadaşlarım, e, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları, temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizle bir arada olmak güzel. Belki de İstanbul'un en önemli konularından birisi olan kentsel dönüşüm sürecine e, böyle bir eseri kazandırmanın keyfini yaşıyoruz. Göreve geldiğimiz ilk günden beri nasıl yapılmalı, nasıl olmalı diye özenli bir arayış içerisindeydik. Kentsel dönüşümü özellikle arkadaşlarıma söyledim. Mahalle aralarına gireceğiz. Sokak sokak insanlarımızı o sakat evlerden kurtaracağız demiştim. Bugün o hedefe beraberce yürüyoruz. Eyüp Sultan, Yeşilpınar evleri de işte bu sürecin örnek çalışmalarından bir tanesidir. Kentsel dönüşüm örneğidir ama sadece bir kentsel dönüşüm örneği değildir. Aynı zamanda aslında sürece bakış, insana bakış, iş yapma biçimi, şeffaflık, erdemli davranış, ahlaklı davranış açısından bir zihniyet dönüşümünün de örneğidir. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi olarak Kiptaş'la birlikte özellikle temelini attığımız her işte böyle davrandık. Bu iş onlardan çok özel bir tanesi. Burada tam altı yüz altmış dört konut, on dört iş yeri var. Bugün de özellikle hak sahiplerinin ağırlıklı olduğu yüz elli beş dairelik birinci etabını teslim etmenin gururunu yaşıyorum.
Bakanlar Kurulu tarafından riskli ilan edilen bu alanda aslında biz tam elli yıllık sorunu çözüyoruz. Kiptaş'ın yeni yönetiminin işte bu gayretli tutumuyla bu sonuca evrildi. Çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Burada yaptığımız tek şey doğrulardan taviz vermemek. Gerçekten hakkı ve hukuku koruyarak insanlarımızı güzel, pırıl pırıl, dayanıklı evlerine kavuşturma kararlılığı. Çok kısa sürede özellikle yüz doksan iki bağımsız birim ve yüz elli dokuz hak sahibiyle uzlaşma sağlandığını yakından takip etmiştim, biliyorum. on sekiz ay içerisinde tüm engellemelere rağmen sorunlar çözüldü ve Eyüp Sultan Yeşilpınar evlerinin o dönemde temeli atıldı. Ve özellikle inşaatın başlamasıyla birlikte yine ne yazık ki engelleme ile ilgili çalışmalar az önce genel müdürümüzün de ifade ettiği gibi siyasi saiklerle müdahaleler devam etti. Ve ne yazık ki söyledi, tam altı ay burada inşaatlar durdurularak aslında zamanımızdan çalındı. Bugün sizlerin evini teslim ettiğimiz gibi buranın büyük bir kısmını da teslim edebilirdik. Ama bütün bunlara rağmen ve özellikle ekonomik zorluklara rağmen maliyetlerin neredeyse bire üç arttığı bir ortamda insanların ceplerini koruyarak onları özellikle bu artışlardan minimum hatta hiç etkilenmemelerini sağlayarak bir süreç yönetildi. Bu şeffaf ve ahlaklı süreç sonucunda işte bugüne gelindi. Dolayısıyla bizimle sağduyulu hareket eden bütün hak sahiplerimize, Kiptaş'taki çalışma arkadaşlarıma, buradaki yüklenici firmamıza ve onun kıymetli emekçilerine yürekten teşekkür ediyorum. Açıkçası İstanbul'da özellikle bu süreci e, evet, şi, evet, şi, şimdi çok sen sen saygısız bir konuşma yapıyorsun ama hiç öyle değil, öyle olmaz. Beyefendiyi, beyefendiyi otursun, oturtun, konuşuruz kendisiyle. Otursun bir yerde sakinleşsin. Ne dediğini de anlamadım. Evet, şimdi Kiptaş'ın özellikle Bunlar olacak. Bunlar olacak. Kiptaş'ın, sağ olun, teşekkür ediyorum. Biliyorum, arkamızda olduğumuzu biliyorum. Ee, Kiptaş çalıştırmıştı. İnsanlara sosyal konut üretmek yerine insanlarımızın kentsel dönüşümle beraber ne yazık ki üretmeyi ne yazık ki kendilerine felsefe edinmişlerdi. Benzer bir şeyi bugün TOKİ eliyle de yapıyorlar büyük oranda. Aslında baktığımızda ihtiyaçları için güvence olan tam da bu anlayış geç teslim etmeyi, bizim insanımız geç teslime bile razı olur genelde. Burada bütün bir evin teslim edilmesi, önce teslim edilmesi ya da altı yedi ay, on ay teslim edilmesinin bile bedeli artık bu şehirde çok ağır. Yerine göre yüz bin lira, yüz elli bin lira felsefeyi değiştirmek bizim için kıymetli. Bugün sabit faizle, hatta insan sabit insanları ev sahibi yapmanın da gururunu yaşıyoruz. Bugün Türkiye'mizde açıklanan teknik arkadaşlarımızın her daim söylediği şey var. Sosyal konut üretiyor. Bizim dar gelirli insanımıza real bir finansal yükün altına girmeleri değil, neredeyse bazı projelerinde yüzde yüz yirmilere yakın maliyetler üzerinden zam, kamu çıkarını ve milletin hakkını öncelemeyi unutan bir yönetim vardır. Yaptıkları için otuz bir Mart'ta seçimi kaybettiler. Daha doğrusu otuz bir Mart'ta seçimi bizim kaybederiz. Bu mümkün değil dediler. Bu sefer milletimiz yirmi üç Haziran'da böyle anlamazsan böyle anlatırız dediler. Daha güçlü anlattılar. Vatandaşımız dedi ki sen bunlar seyretmemekte de karıyla bir avuç insanın yönettiği değil, şeffaf bir biçimde milletimizin bereketli parasını en ahlaklı şekilde yönetme kararlılığı içerisinde olan bir yönetime karşı her türlü hukuksuzluğu yapma konusunda da kararlılar. Ama şöyle söylüyorum, her zaman söylüyorum, gücümüzün farkında değiller. Çünkü ifade ettiğim bir şey var. Seçimi Ekrem İmamoğlu kazanmadı ki be kardeşim. on altı milyon İstanbullu kazandı. Bunu anlamıyorlar. Hep beraber kazandığımızı size hissettirmek istiyoruz. Yani böyle diyorum, on altı milyon sana oy vermedi ki canım, bir işte yüzde elli beşi verdi falan diyebilirler. Benim için onların gözünden bakmamanın adıdır bu. Benim için on altı milyon insan bir, bir, oy versin vermesin. Oy versin vermesin. İşte tabii bazen bu tür başarılarda herkes ben yaptım demek ister. Ama ben kelimesini ben çok sevmem. Kolektif başarıdır bunlar. Birkaç kişiye de endekslenemez açıkçası. Seçim başarısı tabii yeterli mi? Yetmez. Siyasete girdiğim ilk zamanlarda yerel yönetimle ilgili değişimi ortaya koyma kararlılığını ifade ettiğim yıllarda iki bin on iki yılında bir sunum yapmıştım partimin yetkililerine. Hiç unutmuyorum, sunumumun başlığı şuydu ve bana aitti o, e, sunumun başlığı. Seçilmek bir gün, yönetmek beş yıl demiştim. Esas olan seçilmeyle ilgili başarı değil, esas olan yönetim başarısıyla seçimin başarısını taçlandırmaktır. Gayretimiz odur. Zaten şunu söyleyeyim, bizler bu önemli konuyu ıskalamadığımız için İstanbul'un her anını, her gününü, her işini sağlıklı bir biçimde planlama gayreti içerisindeyiz. Atacağımız her adımı insanımızın lehine atma gayreti içerisindeyiz. Milletin karşısına çıkıp slogan atmakla inanın süreç yönetilemiyor açıkçası. O bakımdan yönetici gruba inanacak, güvenecek ve planlı bir şekilde süreci idare ettiğine kanaat getirecek. Ancak bu şekilde oy verir. Bu konuda milletimiz de maharetlidir. Aynen işte otuz bir Mart yirmi üç Haziran arasında gösterdiği gibi. Açıkçası milletimiz sakin dinler ama gözünün içine bakar ve onun ne demek istediğini alır, kendi gönül ve vicdan köprüsünden onu geçirir ve ben biliyorum ki genelde yanlış bir karar vermez. Açıkçası çok analiz okurum, çok e, rapor dinlerim, siyaset bilimci dinlerim ki dinlemek gereklidir. Ama bildiğim bir şey var. Bizim milletimizden daha iyi siyaset bilimcisi dünyada çok az vardır. Dolayısıyla milletimiz bir karar vermişse doğru karar vermiştir. O bakımdan bu sürecin otuz bir Mart yirmi üç Haziran sürecinin, siyasal süreçlerin böyle analiz edildiği zaman işte o zaman yanlış yapmaktan geri durur, haksızlığı ve hukuksuzluğu defterinizde tutmazsınız. Milletin kararını beğenmiyorsan sorunu vatandaşta değil başka yerlerde arayacaksın. İki kere iki dört. Şimdi tabii milletin kararına alerjisi olanlar seçimi iptal ettirip İstanbul'un kazan kaybettiğimde hüngür hüngür ağladım diyenler e, tuhaf insanlar bunlar. Açıkçası ben de anlamakta güçlük çekiyorum. Dünya siyasetinde, hatta ülke siyasetinde hiç rastlamadığımız numuneler bunlar. Hiç rastlamadığımız. Ama on altı milyon insanın iradesini yok saymalarına asla izin vermeyeceğiz. Milletimizle birlikte dağ gibi karşılarında duracağız. Amacına ulaşmasına fırsat vermeyeceğiz. Değerli dostlar, dağ gibi duracağız çünkü burada milletin iradesini gasp etmek isteyenler yarın Türkiye'nin her noktasında yine milletin iradesini gasp